Merhaba gençler, bu derste konumuz inorganik bileşikler olacak. İnorganik bileşik nedir tanımıyla dersimize başlayalım. Canlılar tarafından üretilemeyen, tüm canlılar tarafından dış ortamdan hazır olarak alınan bileşiklere inorganik bileşik adı verilir. İnorganik bileşiklerimiz e, nelerdir? Onlara da bir bakalım. Su, mineral ve tuzlar inorganiktir. Yine asit ve bazların da bir kısmı inorganiktir. Bir kısmı ise asit ve bazların organiktir. Örneğin e, laktik asit organik bir asittir. Yine nükleik asitlerin yapısına katılan adenin, guanin, sitozin, timin ve urasil bazları da organik birer bazdır. E, peki inorganik bileşiklerin özellikleri nelerdir? Sorularda da sıklıkla karşınıza çıkacak. E, inorganik bileşikler tanımında da ifade etmiştim. Canlılar tarafından üretilemezler. Tüm canlılar tarafından dış ortamdan hazır olarak alınırlar. Ee, yine inorganik bileşikler canlılarda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak görev yaparlar. Hücresel solunumda asla enerji verici olarak kullanılmazlar. Dikkat ederseniz e, enerji verici olarak kullanılmazlar diye doğrudan ifade etmedim. Hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılmazlar diye söyledim. Çünkü inorganik bileşikler kemosentez adını verdiğimiz besin sentezleme olayında enerji üretiminde kullanırlar. Kemosentez sırasında inorganik bileşiklerin oksidasyonuyla açığa çıkan enerji besin sentezinde kullanılır. Dolayısıyla sevgili gençler, inorganik bileşikler hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılmazken kemosentezde inorganik bileşikler enerji üretiminde kullanılır diye söyleyebiliriz. Yine inorganiklerin diğer bir özelliği ise hücre zarından kolayca geçmeleridir. Hücre zarından kolaylıkla geçtiklerinden dolayı da asla sindirime uğramazlar. Evet, inorganik bileşiklerden ilki su, suyun özellikleriyle devam edelim. Su biliyorsunuz yaşamın temel kaynağı, su olmadan yaşamın devam etmesi mümkün değil. Peki su neden bu kadar çok önemli? Şimdi suyun özelliklerini gördüğümüzde neden bu kadar çok önem arz ediyor? Bunu da daha iyi kavramış olacağız diye düşünüyorum. Ee, canlı hücrelerin sitoplazmalarının yaklaşık yüzde yetmiş ila doksan beşlik kısmını su oluşturur. Dolayısıyla da bir hücrede en fazla bulunan madde sudur diye söyleyebiliriz. Su molekülleri birbirine hidrojen bağıyla bağlıdır. Bir su molekülünün oksijeni ile diğer bir su molekülünün hidrojeni arasında hidrojen bağı kurulur. Hidrojen bağları çabuk kurulur, çabuk da kırılır. Ve sonrasında tabii ki tekrar da hızlı bir şekilde yeniden kurulur. Su moleküllerinin hidrojen bağıyla birbirine bağlı olması sonucu E, suyun dört temel özelliği ortaya çıkar. E, bu özellikler neler? Bunları sırayla görelim sevgili gençler. Su moleküllerinin hidrojen bağıyla bağlı olması sonucu suyun kohezyon özelliği, suyun sıcaklık kararlı kılma yeteneği ve yine suyun çözücü özelliği ve e, bir diğeri de donduğunda yani buz haline geldiğinde genleşmesi özelliği ortaya çıkar. E, bu özellikleri detaylı bir şekilde de görmeye başlayalım. Kohezyon özelliğiyle devam edelim. Su molekülleri hidrojen bağları sayesinde birbirine bağlıdırlar. E, dolayısıyla da bir arada kalırlar. E, bu duruma da kohezyon adı verilir. Yani kısaca kohezyon su moleküllerinin birbirini çekmesidir hidrojen bağıyla. E, kohezyon bitkilerin topraktan aldıkları e, suyun ve tabi suda çözünmüş e, minerallerin yapraklara kadar iletilmesini sağlar. E, çünkü kohezyon su moleküllerinin hidrojen bağıyla birbirini çekmesi. E, dolayısıyla da bu durum suyun yapraklara kadar taşınmasını sağlayacaktır. Suyun e, kökten yapraklara kadar taşınmasında e, adezyon dediğimiz e, olay da rol oynayacaktır. Adezyon peki nedir? Adezyon su moleküllerinin hidrojen bağıyla farklı bir moleküle bağlanması demektir. Dikkat ederseniz kohezyon iki su molekülünün hidrojen bağıyla birbirine bağlanması iken adezyon bir su molekülünün farklı bir moleküle hidrojen bağıyla bağlanmasıdır. Ee, örneğin su e, bitkilerde odun boruları yani ksilemler içerisinde taşınırken e, hem birbirlerine bağlıdırlar ki buna kohezyon diyoruz. Hem de odun borusu yani ksilem çeperine yine hidrojen bağıyla bağlıdırlar. Bu da adezyon olarak adlandırılır. E, kohezyon sonucu ortaya çıkan bir kuvvetimiz var. Bu kuvvetin ismi yüzey gerilimidir. Peki yüzey gerilimi nasıl ortaya çıkıyor? Suyun üst kısmında yani havayla temas eden kısmındaki su molekülleri hidrojen bağıyla birbirini çeker. Aynı zamanda e, yüzeydeki bu su molekülleri alttaki su moleküllerine de hidrojen bağıyla bağlıdırlar. Dolayısıyla da su moleküllerinin hem e, üst kısmında birbirlerine bağlı olmaları hem de alttaki su moleküllerine hidrojen bağıyla bağlı olmaları sonucunda suyun üst kısmında bir kuvvet ortaya çıkar. Bu kuvvete biz yüzey gerilimi adını veriyoruz. Dolayısıyla dikkat ederseniz yüzey gerilimi su moleküllerinin birbirini çekmesi sonucu ortaya çıkıyor. Yani kohezyon sonucu ortaya çıkıyor. Ee, bu sebeple de kohezyonun bir sonucu olarak yüzey gerilimi oluşur diye söyleyebiliriz.
Suyun bir diğer özelliği ise sıcaklığı kararlı kılma yeteneğidir. E, suyun sıcaklığı kararlı kılma yeteneği tamamen öz ısısının yüksek olmasının bir sonucudur. Unutmayın ki öz ısının yüksek olması da e, yapısındaki hidrojen bağlarından dolayıdır. E, peki öz ısı nedir? Bunu da kısaca şöyle ifade edelim isterseniz. Bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için arttırmak veya azaltmak için gereken e, ısı miktarına biz öz ısı adını veriyoruz. Suyun öz ısısı bir gram bölü kalori bölü santigrat derecedir. E, bu anlamda suyun öz ısısı birçok bileşikten çok daha yüksektir. Örneğin e, etil alkolün öz ısısı yaklaşık sıfır nokta altı gram bölü kalori bölü santigrat derecedir. E, bu an, bu ne anlama gelir? E, bu şu anlama geliyor sevgili gençler. Etil alkol suya göre daha çabuk ısınır, daha çabuk da soğur demektir. Halbuki su öz ısısı yüksek olduğu için yavaş yavaş ısınır, yavaş yavaş da soğur. Dolayısıyla da suyun öz ısısının yüksek olmasından dolayı su belirli bir miktarda ısıyı soğurduğunda veya kaybettiğinde sıcaklığında çok fazla değişiklik olmaz demektir diye söyleyebiliriz. E, coğrafya dersinde de görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. E, kıyı kesimleri iç bölgelere göre daha ılımandır daima. Çünkü yaz mevsiminde ve gün içerisinde e, su daima ısıyı soğurur ve depolar. Ancak e, suyun öz ısısı yüksek olduğundan suyun sıcaklığı yalnız e, birkaç derece artar. Kış mevsiminde ise ve yine geceleri e, su depo ettiği ısıyı soğuk havaya verir ve havanın da ısınmasına neden olur. E, ayrıca sevgili gençler, su biliyorsunuz yüksek öz ısıya sahip olduğu için dünyanın büyük bir kısmını kaplayan su, karalar ve sulardaki sıcaklık değerlerini canlıların yaşayabilecekleri sıcaklık değerlerinde, sınırlarında tutar. Bu anlamda su canlıların yaşamının devam etmesi için önemli bir unsurdur diye söyleyebiliriz. E, suyun belirli bir miktardaki ısıyı soğurarak buharlaşması geriye kalan suyun daima soğumasını sağlar. E, bu durum karada yaşayan organizmaların aşırı ısınmasını önleyen e, bir mekanizma olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin e, bir insanın terlemesi sıcak bir günde veya egzersiz sonucunda oluşan fazlasının vücut dışına atılmasını sağlar.
Dolayısıyla terleme vücudun aşırı ısınmasını önleyen bir mekanizma olarak karşımıza çıkmaktadır. Unutmayın lütfen, e, bu durumda yine suyun öz ısının sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır sevgili gençler. Dikkat ederseniz şu ana kadar gördüklerimizde bile suyun ne kadar önemli olduğunu, suyun yaşam için vazgeçilmez olduğunu da görmüş olduk ki daha biliyorsunuz bir sürü özelliği olacak. Evet, e, gelelim suyun bir sonraki özelliğine, yani suyun çözücü özelliğine. Suyun çözücü özelliğinden dolayı su kanın yapısına katılır ve e, madde taşınmasında görev yapar. E, kanın yapısında suda çözünen maddeler e, kolaylıkla e, vücudun farklı kısımlarına taşınabilirler. Yine su metabolik atıkların seyreltilmesini ve vücut dışına da atılmasını sağlar diye söyleyebiliriz. İdrarla biliyorsunuz metabolik atıklar da vücut dışına atılır. Örneğin üre bir metabolik atıktır ve vücut dışına atılır. Ee, yine besinlerin sindiriminde de e, suyun çözücü özelliğinden yararlanır diye söyleyebiliriz. Ayrıca unutmayın, e, hücrelerde biyokimyasal olayların çoğu sulu ortamlarda gerçekleşir. Dolayısıyla da biyokimyasal olayların gerçekleşmesinde e, görev yapan enzimlerin çalışması için de mutlaka su gereklidir. Eğer ki su olmazsa enzimler çalışmaz. Dolayısıyla da biyokimyasal olaylar gerçekleşmez diye söyleyebiliriz sevgili gençler. Bu da yine e, suyun çözücü özelliğinden dolayıdır diyoruz. E, enzimlerin çalışmasını sağlaması. Evet, gelelim son özelliğimize, yani donduğunda genleşmesi özelliğine. Su birçok bileşikten farklı olarak donduğunda genleşir. Tabi donduğunda genleştiği için de yoğunluğu azalır. E, bunu en iyi nasıl gözlemleyebiliriz? Suyun içerisinde buzu atarak gözlemleyebiliriz. E, buz katı, e, su sıvı iken sıvı içerisinde katı bir madde olan buz dibe çökmez, yüzeyde kalır. Halbuki suya minik bir taş parçası bile atsanız taş hemen suyun dibine çöker. E, suyun donduğunda yoğunluğunun azalması çok önemlidir. Çünkü su donduğunda yoğunluğu azaldığı için e, üstte donmuş olan su, yani buz haline gelmiş olan su, alttaki sıvı olan suyun daha fazla soğumasını engeller. E, bu durumda e, su içerisinde yaşayan canlıların e, yaşamının devam etmesini sağlar. Suyun aşırı soğumasını engelleyen bir etmen olarak karşımıza çıkar diye söyleyebiliriz. Ayrıca su donduğunda e, yoğunluğu eğer artmış olsaydı bu durumda e, su donduğunda dibe doğru çökerdi. Bu durumda alttaki e, canlıların yaşamının sona ermesine neden olurdu. Çünkü ezilirlerdi diye de ifade edebiliriz. Evet, sorularımıza da bir bakalım. E, konumuzu tekrar amacıyla birkaç tane soruyu birlikte çözelim isterseniz.
iki bin on dört L Y S sınavında çıkmış olan bir soru. Bazı böcek türlerinin su üzerinde yürüyebilmesi suyun hangi özelliğine bağlanabilir diyor bize. A. Öz ısının yüksek olmasına, B. Moleküller arasında hidrojen bağlarının varlığına, C. Hem katı hem sıvı halde gaz halinde olabilmesine, D. Artı dört derecede en yoğun halde bulunmasına ve E. İyi bir çözücü olmasına denmiş bize. Biliyorsunuz böceklerin su üzerinde yürüyebilmesi yüzey geriliminden dolayı. Yüzey geriliminin oluşması ise kohezyondan dolayı. E, kohezyon neydi hatırlayalım isterseniz. Su moleküllerinin hidrojen bağıyla birbirine bağlı olması, yani birbirini çekmesi demekti kohezyon. E, dolayısıyla da sevgili gençler B şıkkı bizim için doğru bir ifadedir. Su molekülleri hidrojen bağıyla birbirine bağlı olduğundan dolayı e, yüzey gerilimi ortaya çıkar diye söyleyebiliriz, unutmuyorsunuz. Evet, yine iki bin on beş yılı Y G S sınavında çıkmış olan sorumuz. Ee, hemen iki bin on dörtten sonra çıkan bir sorumuz, iki yıl üst üste su ile ilgili soru çıkmış. Vücut sıcaklığı yüksek, e, yükseldiğinde insan derisindeki ter bezlerinden sıvı salgılanarak vücut sıcaklığı düşürülmeye çalışılır. Vücut sıcaklığının düşürülmesinde salgılanan sıvı içerisindeki suyun hangi özelliğinden yararlanılmaktadır diye ifade edilmiş. Biraz önce sizlere terlemenin öz ısının yüksekliğine bağlı olarak ortaya çıktığını ifade etmiştim sizlere. A. Suyun iyi bir çözücü madde olması. B. Özgül ısının yüksek olması. C. Suyun artı dört derecede en yoğun olması. D. Su moleküllerinin adezyon yapması. E. Su moleküllerinin yüzey gerilimi oluşturabilmesi denmiş bize. E, vücut sıcaklığı yükseldiğinde terleme ile vücut sıcaklığının düşürülmesi tamamen suyun öz ısısının yüksek olmasından dolayı diye ifade edebiliriz. Dolayısıyla yanıtımız B şıkkı sevgili gençler. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi suyun özelliklerinden biri değildir? A. Vücut ısısının düzenlenmesini sağlar. B. Enzimlerin çalışmasına görev yapar. C. Besinlerin sindirimine yardımcı olur. D. Kohezyon özelliği vardır. E. Asidiktir diye ifade edilmiş bize. Vücut ısısının düzenlenmesi biliyorsunuz öz ısının yüksek olmasından dolayıydı. Yine e, B ve C şıklarındakiler ise bizim için çözücü özelliği ile ilgili. Yine suyun kohezyon özelliği var ancak asidik değildir diye söyleyebiliriz. Yanıtımız E şıkkı. Evet, dördüncü sorumuzda devam edelim. İnorganik bileşiklerden biri olan suyun özellikleri ve canlılar üzerindeki etkileriyle ilgili olarak aşağıda verilen karşılaştırmalardan hangileri doğrudur denmiş bize. Suyun çözücü özelliğinin olması kanın yapısına katılarak madde taşınmasını sağlar. Evet, doğrudur. Öz ısının yüksek olması terleme ile vücut ısının düzenlenmesini sağlar. Evet, terleme ile vücut ısının düzenlenmesi öz ısının yüksek olması sonucu ortaya çıkar. Yine kohezyon özelliğinin olması bazı böceklerin su üzerinde yürümesi denmiş. Bu da yine doğru bir ifade. Dolayısıyla da yanıtımız E şıkkı diye söyleyebiliriz. Evet, e, Bu dersimizde inorganik bileşiklerimize başladık. E, suyun özelliklerini gördük. Bir sonraki dersimizde diğer inorganik bileşiklerimizi göreceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum sizlere.